Evet, Nizip'ten geldi, özellikle geldi Adem Baba ve Ömer Paşa. Ben de onlara özel nohut dürümü yapacağım. Hoş geldin Paşa.
Hoş bulduk abi.
2 yıldır benim yanıma her zaman gelir, nohut dürümünü alır gider Nizip'ten, benim özellikle kardeşim. Allah razı olsun Adem Baba'dan. Ömer Paşa da burada. Baba. Ben de özel yapacağım. Özel nohut dürümü. Bektaş Baba da burada. Ozan Bektaş. Senin Allah'ına kurban kardeşim. Sağ ol Paşa. Evet, sarı kız yapalım. Gel yenge gel. Yengem de bizi kameraya çekiyor. Sarı kızı da göster hele. Bir müzik klasiği olsun. Ömer Paşa'nın olsun o zaman. Zehirlemeye devam baba. Ha? Bak, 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 bak. Bak memleket bak.
Çölünde
Gel baba, Seda Sayan yediyse sıra. Adem Baba, sen de
kırılmış bir kuş gibi.
Adem Baba. Afiyet olsun.